Olay Televizyonu ekranlarından mutlu günler, bayramın getirdikleri yayınımızla ekranlarınızdayız. Bayram tüm hızıyla, tüm neşesiyle devam ediyor. Bayram tatili devam ediyor ve bugünkü bayramın getirdikleri yayınımızda Adalet ve Kalkınma Partisi Bursa İl Başkanı yanımızda Cemalettin Torun bizimle birlikte olacak. Efendim hoş geldiniz, iyi bayramlar.
Hoş bulduk. İyi bayramlar diliyorum. Hoş bulduk.
Sayın Başkan, dilerseniz bayram mesajınızla başlayalım.
Ben Kurban Bayramımızın Bursalı hemşehrilerimize, tüm milletimize, tüm İslam alemine hayırlar getirmesini diliyorum öncelikle. Tabii İslam coğrafyası maalesef yine bu bayrama kan ve gözyaşı içerisine giriyor. Özellikle komşu ülkelerimizde Suriye'deki kardeşlerimiz olsun, Filistin olsun, Irak olsun, dünyanın birçok noktasında İslam ülkeleri maalesef yine ızdırap içerisinde bayrama giriyorlar. Ama, ama ülkemize baktığımızda gerçekten ülkemiz huzur içerisinde, mutluluk içerisinde çoluk çocuğuyla bayram tadında bir bayram yapıyoruz. Ben bu vesileyle tüm İslam aleminin bayramını tekrar kutlarken, tebrik ederken e, tüm İslam aleminin huzur içerisinde, refah içerisinde, mutluluk içerisinde sevdikleriyle birlikte bir bayram geçirmelerini e, diliyorum. Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. İnşallah onların bu çektikleri sıkıntılar da kısa zamanda sona erer. Onlar da e, yurtlarında, kendi yaşadıkları bölgelerde tüm sevdikleriyle beraber gerçekten bir bayram tadıyla e, bayram geçirirler diyorum. Onun inşallah temennisinde bulunuyorum.
Sayın Başkan, ülkemiz zor günlerden geçiyor. Zor günler atlattık, atlatmaya da devam ediyoruz. Yayınlarımızda da hep belirttik, bayram bu vesileyle belki insanlar için biraz umut, biraz neşe, biraz mutluluk getirdi. Bu bayram belirttiğiniz gibi biraz içimiz buruk ancak bir yandan umut ve neşeyi de temsil ediyor bizler için. Ülkemizin içinde bulunduğu bu zor günlerde sizlerin mesaisi de çok yoğun. Ben bu bağlamda sizden biraz daha duygularınızı ve mesajınızı öğrenmek isterim. Zor günler atlatıyoruz ama bu bayram umut bizler için dedik.
Tabii ülkemiz gerçekten bu coğrafya yüzyıllardır sıkıntılar içerisinde kalmış. Dünyanın birçok zaman gözü burada olmuş. Ülkemiz üzerinde oynanmak isteyen, milletimiz üzerinde oynanmak isteyen oyunlar olmuş. Burada işbirlikçiler, terör örgütleriyle, özellikle son zamanlarda FETÖ terör örgütüyle, ihanet şebekesiyle Türkiye'nin huzurunu kaçırmak isteyen birileri var, mihraklar var. Ama ülkemiz gerçekten milletimiz bizim birlik beraberliğin ne olduğunu ortaya koyan, Bir milletimiz var gerçekten kadir şinas, bu konuda e, sağduyulu, Çanakkale ruhunu her zaman ortaya koyabilen bahsettiğim milletimiz var. Ki hemen geçtiğimiz yakın zamanda on beş Temmuz'da ihanet şebekesinin milletimiz üzerindeki hain kalkışmasına karşı nasıl bir olacağını, nasıl bir beraber olacağını, ülkemizin huzurunu kaçırmak isteyenlere karşı nasıl durulması gerektiğini gerçekten milletimizin iradesinin ne şekilde olmasını gereken, gerek, gereken bir birlik ve beraberliği dünyaya örnek olacak şekilde gösterdi. Bayramlarda bunlar için en güzel vesilelerden bir tanesidir. İnsanların kırgınlıklara bir kenara bırakarak barıştığı, huzur içerisinde yaşadığı, birlik ve beraberlik duygularının en üst safhaya çıktığı veya çıkması gerektiği ve eş, dostluğun ziyaret edildiği, akrabaların ziyaret edildiği, gerçekten insanların birbirine kaynaştığı, güzelliklerin konuşulduğu günlerdir. Bayram bunlar bu birlik beraberliğimizin en doruk noktasına çıktığı günlerdir. E, gerçekten de biz tüm bayramlarımızda e, bu güzellikleri yaşıyoruz. Bu bayramda da e, akrabalarımızı, eşimizi, dostlarımıza giderek, ziyaretler gerçekleştirerek e, bu güzellikleri yaşıyoruz. Çoluk çocuklarımız neşe içerisinde, onları sevindiriyoruz. Onlar anne babalara gidiyor, büyüklere gidiyor, dedeye gidiyor, neneye gidiyor, el öpüyorlar, harçlıklarını alıyorlar. Gittikleri bir gittiğimiz yerlerde çikolatamızı, şekerimizi, baklavamızı yiyoruz. Gerçekten bu hem milletimizin ve tüm Müslümanların e, bu bayramı, e, bu bayramı da böyle yaşamak gerekiyor. Bu, bu güzellikleri yaşamak gerekiyor. İnsanların sevincinin en üst noktaya çıktığı günler olması gerekiyor. Biz de bu Kurban Bayramı'nı gerçekten bu güzellikler içerisinde e, yaşıyoruz. Ama diğer yandan da tabii ülkemiz e, birileri tarafından karıştırılmaya çalışıyor. Ama biz millet olarak e, bu huzurumuzu bozmak isteyenlere karşı dik duruşumuzu sürekli devam ettireceğiz. Bu vesileyle ben e, bizim bu huzurumuzu sağlayan tüm emniyet güçlerimize, güvenlik güçlerimize huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. Çünkü onlar e, bu ülkenin, bu milletin e, yaşamlarını devam ettirmesi, onların can güvenliklerinin sağlanması için e, bayramda dahi yirmi dört saat e, gece gündüz demeden cansiperhane mücadele ediyorlar. Ve burada da zaman zaman şehitler veriyoruz, gaziler veriyoruz. Ben bu vesileyle tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. E, başta aileler olmak üzere tüm milletimize e, başsağlığı diliyorum. E, ve gazilerimize de Allah'tan acil şifalar diliyorum. E, onların bu çabaları, onların bu fedakarlıklarla biz huzur içerisinde güzel bayramlar yaşıyoruz. İnşallah e, bu bayram tadındaki bu güzelliklerimizi ki bozmaya kimsenin gücü yetmeyecek, kimsenin de bozması izin vermeyeceğiz. Aynı güzellikleri E, bayram dışındaki günlerde de bayram gibi yaşamaya inşallah devam edeceğiz.
Evet, bayramın önemini, manevi değerlerini konuşmalarınızda da belirttiniz. Ama benim değinmenizi istediğim bir nokta daha var. Son dönemlerde artık bayram bir fırsat gibi değerlendiriliyor. Tatil olarak değerlendiren vatandaşlar var. Ben bu noktada sormak isterim. O eski bayramların tadı tuzu var mı?
Şimdi öncelikle şunu ifade etmem gerekiyor. Ee, özellikle dini bayramlarımız, yani gerek Ramazan bayramımız, özellikle Kurban bayramımız, ki kurban bir ibadet her şeyden önce ee, ve fakirlerin de sevindirildiği bir ibadet. Ee, imkanı olmayan, ekonomik e, imkanı olmayan, belki hayat yılda belki bir kilo eti göremeyen insanlar için bir yardımlaşma duygusunda ön plana çıktı. Bir e, dini ibadetin, dini ibadet. Bu bayramları da en önemli özelliği e, inancımız gereği hem bu ibadetimizi yerine getireceğiz ve dini bayramlarda özellikle e, bunun amacına uygun olarak büyüklerimizi, eş dost, akrabamızı, e, komşularımızı ziyaret edeceğiz. Yani bizim asıl amacımızın mutlaka bu olması gerekiyor. Bayramlar böyle güzel olur. Ama bunu tatil moduna, tabii tatil moduna sokmak doğru değil. E, tatil yapacağız. Tabii bu insanın bünyesinin ihtiyacı. Ama bayramı sadece tatil olarak görmek doğru değil. Dini bayramları. Bunun ruhuna uygun yapmamız gerekiyor. Bu anlayışa uygun e, bu sorumlu, bu sorumluluk da olarak görüyorum ben. Çünkü eş, dost, akrabanın ziyareti, bir anne babanın elinin öpülmesi, bunlar önemli sosyal sorumluluklar. Öncelikle bunların yapılması, e, fırsat kalırsa da bir dinlenme olarak da e, bir bölümünü tatil olarak geçirilebilir. Ama olayı diyelim ki hükümetimiz şu anda dokuz gün tatil ilan ediyor. Bunu e, dokuz günü tamamen e, büyükleri ihmal ederek, eş dostu ikram ederek, ihmal ederek, e, çoluk çocuğumuzu ihmal ederek sadece tatil moduyla hareket etmek doğru olmaz, amacına uygun olmaz. E, hem o az evvel ifade ettiğim bayramın, dini bayramın özelliğine uygun olarak o sorumluluk, sosyal sorumluluk çerçevesinde ve büyüklerimize o e, e, saygı çerçevesinde eş dost e, ziyaretler çerçevesinde yapılması, fırsat kalırsa da onun bir bölümünde belki tatil yapılması olabilir. Ben bayrama böyle bakıyorum. Bayram çünkü dostlarla, arkadaşlarla, kardeşlerle güzeldir. Ben en çok haz aldığım, biz aile büyüklerimiz geçmişten bugüne geleneklerimizde ailenin en büyüğü neredeyse tüm o ailenin fertleri orada toplanır. Orada büyüklerin eli öpülür, orada oturulur, orada sohbet edilir. İlk kurban eti orada yenir. E, bu güzelliklerin tadına varmak gerekiyor. Ben şahsen annemiz, annem bizim aynı binada oturuyor, abimle beraber kalıyoruz. E, tüm bizim ailemiz, kardeşlerimiz, yeğenlerimiz, torunlar hepsi E, bizim evin bahçesinde buluşurlar. Orada kurbanımızı keseriz. E, annemden başlamak üzere el öpmeler, kucaklaşmalar, sarılmalar, hasbihaller olur, sohbetler olur. Ama bir baktığımızda gerçekten belki yılda bir iki defa bir araya gelebildiğimiz o güzel duyguyu, o yoğun duyguyu e, tüm ailenin fertlerinin, tüm aileden fertim sadece kardeş değil, dediğim değil, az önce ifade ettiğim yeğenleri de kapsayan geniş çerçevede bir aile birlikteliğinin orada yaşanması, e, o güzelliğin yaşanması, o hazın alınması önemli. E, bayramlarda geçmişten böyle bizim geleneklerimizde de zaten böyle yapılırdı. O geçmişteki bayramları unutmamamız lazım. Bunu ihmal etmememiz lazım. E, olayı sadece tatil moduna tekrar ifade ediyorum ki sokmamak lazım. O güzel e, bir akrabalarla kaynaşmamız, sohbetlerimiz, özlediğimiz o sohbetleri ben tekrar yaşamayı diliyorum. Onlar güzel şeylerdi. Bu son zamanlarda bunun biraz e, ihmal edildiğini e, görebiliyoruz. E, e, ihmal etmememiz gerekiyor. O güzelliğin e, yaşanması. Hani nerede büyüklerimiz nerede? Nerede o eski bayramlar? Evet. Biz de artık öyle demeye başladık. Nerede o eski bayramlar demeye başladık. E, yani gün geçtikçe belki gelişen çağda farklı e, noktaya gidiyor bayramların durumu ama o dediğim hazın alınması, e, o büyüklerle beraber oturarak, onların sohbetler dinleyerek o güzel hazın alınması gerektiğini ifade ediyorum. İnşallah e, gençlerimiz, çocuklarımız aynı duygularla hitap eder diyorum. Aynı o davranışlara giderler inşallah.
Şimdi aslında çok güzeldi e, bahsettiğiniz o ailedeki o sıcak bayramlaşma, o eski dönemlerden beri yaşatılan o sıcak bayram havası. Ama ben şunu merak ediyorum, siyasilerin özellikle gündemi çok fazla yoğun e, ve çok fazla mesai yapıyorsunuz. Ben bu anlamda merak ederim, sosyal yaşantınızda e, ailenize bayram ya da özel günler dışında çok fazla zaman ayırabiliyor musunuz? Ki öyle zannediyorum bayramda da sizin mesailer devam ediyor. Nasıl bir tempo ve bu tempoya rağmen o bağı nasıl ayakta tutabiliyorsunuz?
Şimdi bu konuda tabii elimizden geldiği kadar e, ailemizi ihmal etmemeye gayret ediyoruz ama siyasetçilerin kaderinde vardır bu. E, toplumsal meseleler, toplumsal sorumluluk size ailenizi biraz e, ihmal etmenizi gerektiriyor. Yani yapacağınız bir faaliyet belki ailenizle birlikte olacağın, olmanız gereken bir anda e, orada olmamanız gerekiyor. Bazen öyle bir program olur ki yeğeninizin düğününe bile gidemediğiniz durumlar olabilir. Ama size gitmeniz gereken aynı şeyler siyasetin her noktasında vardır. E, biz bunu tabii tamamen e, ötelemiyoruz. Tamamen e, gerçekleştirmiyor dersek uygun olmaz ama kıs, kısmen ihmal ediyoruz. Yani ihmalden kastımız zorunluluktan kaynaklanan, gerçekleştiremiyoruz zamansızlıktan. Yani gönül ister ki e, dört gün Kurban Bayramı, dört gün ben ailemle birlikte olayım, çoluk çocuğumla birlikte olayım, büyüklerimle birlikte ziyaret edeyim. Ama böyle bir fırsatımız yok. E, Ramazan Bayramı'nda yarım gün bunu yapabiliyoruz. Yarım günden sonra sosyal e, Sorumluluklarımız devreye çıkıyor. Çünkü biz birinci gün e, partimizin bayramlaşmasını öğleden sonra yapıyoruz ve ondan sonra diğer günler diğer ziyaretlerimizi, parti ziyaretlerini gerçekleştiriyoruz. S T K ziyaretlerini gerçekleştiriyoruz. Kurban Bayramı bu ikinci gün yapıyoruz. Öyle olunca bir gün bir fırsatımız daha çok kalıyor. <laughs> Birinci gün kurbanımızı kesiyoruz. Az evvel ifade ettiğim duyguyu ben çok rahat birinci gün yaşayan biriyim. O konudan da çok mutluyum. Çok mutlu oluyorum. Gerçekten benim en mutlu olduğum günlerden biridir. Ama ondan sonrasına baktığımızda ikinci, üçüncü günler, dördüncü günler e, daha, daha ziyade sosyal e, sorumluluk gereği partimizin programlarıyla haşır neşir oluyoruz. E, siyasi partiler olsun, S T K'lar olsun, ziyaretler gerçekleştiriyoruz. E, diğer, diğer işte huzur evleri, şehit ailelerimiz, gazilerimiz, onların ziyaretlerini gerçekleştiriyoruz. Bunlar çok önemli. Onları yalnız bırakmamamız gerekiyor. Gerçekten bizim şehitleri, şehit ailelerimiz bizim bize emanet. Milletimizin, milletimize emanetler onlar. E, onlar çünkü bu uğurda canlarını feda eden insanlar. Onların yanında olmamız lazım bayramda. E, gazilerimiz bu uğurda e, feda ediyorlar, e, feda etmiş insanlar. Onların yanında olmamız lazım. Mutlaka da bunları da gerçekleştirmemiz gerekiyor. Onlar da bizim ailemizin parçası. Bir, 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 bir bütün olarak aileyiz. E, o şekilde bayramlarımızı tamamlıyoruz. Ama siyasetçilerin e, normal bir e, yaşam biçimi de böyle. E, ve bu şekilde yapmamız gerekiyor. Hem ailemizi hem sosyal e, çalışmalarımızı birlikte sürdürmemiz gerekiyor. Ve onu gerçekleştirmede azami gayret gösteriyoruz.
Bu anlamda sizlerin işi çok çok daha zor. Ee, ve buna rağmen zaman ayırdığınız için ben çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti.
Ben, ben çok teşekkür ediyorum inşallah. İyi bayramlar diliyorum. İnşallah Rabbim bizlere aynı güzellikler içerisinde nice bayramlara bizi eriştirsin. Ben tekrar başta hemşehrilerimiz, Bursalı hemşehrilerimiz olmak üzere tüm milletimizin, İslam aleminin bayramını tebrik ediyorum. Ee, nice güzel bayramları bizleri tekrar eriştirmesini Rabbimden niyaz ediyorum.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Değerli izleyenler, bayramın getirdikleri yayınımızın sonuna geldik. Şimdi bir bayram haberlerine göz atalım. Ardından programımızı kapatacağız. Hoşça kalın.
Her şey kendi gözümüzün önünde. Tabii kesimhanelerde illaki temiz de vardır muhakkak, var yani, yok değil ama kendi kesmemiz daha makbul.
Uyarılar da önlemler de fayda etmedi. Kurban Bayramı'nın ilk günü sokaklarda ve boş arazilerde yine bildik görüntüler vardı. Kurban pazarlarının yanındaki ya da belediyelerin belirlediği kesim alanlarına gitmeyen çok sayıda vatandaş bildiğini okudu. Boş alanlar mezbahayı aratmadı.
Namazdan sonra hemen başladık kesmeye. Kendi imkanlarımızla kesiyoruz.
Kendiniz kesiyorsunuz.
Kendimiz kesiyoruz. Kendi imkanlarımla çocuklarımla paylaşıyorum. Daha temiz oluyor böyle yaptığım zaman. Kendi elinle güzel ayırıyorsun her şekilde. İstediğin şekilde bölüyorsun.
Bize sıra geç geldi biliyor musun? Ta iki üç gibi. E o zamana kadar da evde çoluk çocuk hep bekleyecek. Dedik hiç beklemeyelim. Getirip kendimiz kesip kendimiz yiyelim diye.
Kesim alanlarında sıra beklemek istemeyenler soluğu evinin yanı başındaki boş alanlarda aldı.
Namazdan çıktıktan hemen hemen yarım saat sonra.
Başladık. Şu ana kadar da bir taraftan yiyoruz, bir taraftan da devam ediyoruz.
Büyükbaş kesmişsiniz. Zor mu? Nasıl büyükbaş?
Yok, o kadar da zor değil Allah'a şükür. dört beş tane kardeşiz, babamız var. Hı hı. Sıkıntı değil Allah'ın izniyle.
Kurban kesimi için tahsis edilen alanlardaki kalabalıktan şikayet edenler alışkanlıklarından vazgeçmek istemedi.
Kalabalık, sıra bekliyorsun. Karma karışık her şey bir oluyor ama böyle herkes kendi yerinde çok güzel oluyor.
Hayvan pazarı yeterince elverişli değil ama buralar daha elverişli olduğu için onun, onun için burayı tercih ettik.
Sıra bekleme konusundan mı kaynaklı?
Sıra bekleme değil de e, yani çok sağlıklı değil. Buralar daha sağlıklı yani.
Herkese mutlu bayramlar.
Herkese mutlu bayramlar. Sağlık, huzur, mutluluk. Yani bu bayram herkesin barış olması e, dileğimizle. İyi bayramlar. Kurban Bayramı en içten dileklerimle.
En güzel bayramımız böyle olsun. En kötü günlerimiz de böyle olsun. Herkese hayırlı bayramlar.
Bizim için bu bayram en önemlisi anneannemin iyileşmesi. Geçen hafta maalesef felç geçirdi. Hastanede yatıyor. Bizim en büyük arzumuz anneannemin iyileşmesi. Buradan seyredenlerden de dua bekliyoruz.
Huzur, mutluluk, savaşlar olmasın, insanlar huzur, mutluluk içinde. Hep beraber yani Kurban Bayramı'na öyle girelim. Hep bütün yıl, bütün sene hep öyle geçsin.
Herkese mutlu bayramlar. Sağlıklı, mutlu, huzurlu bayramlar herkese. Bütün Türkiye'ye.
Benim bayram mesajım herkese huzur dolu bir bayram öncelikle ve de sağlıklı. Tüm ülkemize barış içinde huzurlu ve mutlu bir bayram dilerim.
Ülkemizin bu kötü durumdan e, çıkmasını temenni ediyoruz. E, bütün dileğimiz e, bütün Müslümanların barış, mutluluk içinde yaşaması. Tüm dileğimiz bu.
Herkese iyi bayramlar diliyoruz. İyi bayramlar.
Bayram dileğimiz nedir? Ortamı biliyorsun, mutluluk, huzur, sağlık insanlar için. Allah gurbetçilerimizin yolunu açık etsin. Bunlar gurbetçiler. Torunum işte, kızım İsviçre'den geldi. Buraya getirdim. Ondan sonra tek dileğimiz huzur, sağlık.
Aileyle birliktesiniz bu bayram.
Evet, bu, bu bayram aileyle birlikteyiz.
Her şeyden önce barış. Analar ağlamasın, kanlar durdurulsun, çocuklar öldürülmesin. Sadece barış istiyoruz. Kardeşlik, her şey.
Vatanımıza, milletimize hayırlı uğurlu olsun. Analar ağlamasın, yeterdir. Ne diyeyim ondan sonra? Bitsin bu terör işi. Yeterdir yani.
Sağlık, mutluluk, başarı. Ne dileyebilirsin?
Sizin bayram isteğiniz nedir küçük hanım? Ne istersin bu bayram babadan? Ne alsın sana?
Ee,
Hep aynı şeyleri ister ama. Bir şey istiyor musun?
Oyuncak.
Evet. At, at olsun. Barbie.
İyilik, sağlık, mutluluk, hayırlı bir ömür diliyoruz yani.
Herkese huzurlu, mutlu bayramlar. Hani ben Azerbaycan'dan misafirim buraya. Düğüne geldik. Çok beğeniyoruz burayı yani.
Ben Avusturya'dan geliyorum. Bütün herkesin bayramı kutlu olsun. Herkes sağlık, mutluluk, huzur ve barış içinde yaşasın.
Sağlık, huzur, mutluluk diliyorum.
Herkes hayırlı uğurlu geçirsin bayramını. Yani sağlıklı, mutlu şekilde.
Sağlık, huzur. Çocuklarımla, eşimle birlikte sağlık, huzur, mutluluk dilerim.
Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Sağlıklı, huzurlu, bol e, kazançlı, e, bütün sevdikleriyle, yaşlılarıyla, e, anneleriyle, babalarıyla, dedeleriyle, neneleriyle iyi bayramlar diliyorum hepinize.
Herkese iyi bayramlar diliyorum.
Bayramımız mübarek olsun, bayramımız geliyor. Barış istiyorum, her şeyle güle güle olsun.
Herkese sağlıklı, mutlu bir bayramlar.
Bütün vatandaşlarımızın sağlıklı, huzurlu bir şekilde bayramı en iyi şekilde geçirmelerini temenni ediyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum herkese.
Vatanımıza, milletimize hayırlı bayramlar diliyorum.
Herkesin, tüm ulusumuzun güzel bir Kurban Bayramı geçirmesini diliyorum. Güzel haberlerle dolu, akşamları oturup televizyon başında güzel haberler dinlediğimiz güzel bir bayram olsun istiyorum.
Mutluluk, barış, daha ne diyelim, sağlık.
Valla bayram deyince insan önce mutluluk, neşe, sevinç aklına geliyor değil mi? Ama maalesef ülkemizin içinde bulunduğu durumdan dolayı çoğu insanlar maalesef bu bayramı yine buruk yaşayacak. Ve bizim de aklımız fikrimiz şehitlerimizde olacak, şehit ailelerinde olacak. Maalesef buruk bir bayram yaşayacağız. Yani keşke gerçek bayram olsaydı. Keşke ülkemiz huzur içinde olsaydı. O yüzden ben bu buruk bayram yaşayacağımıza inanıyorum yani. Bayram değil aslında bu yani.
Acemi kasap işte. Evet. Şimdi keserken kestik.
Kurban Bayramı'nın ilk günü başrolü yine kimseye bırakmadılar.
Hayvan boynuzu. Boynuzu bir şey yok.
O anda kurbanımızı yatırdık. Keserken ikimizi bıçağı vurduk. Ama feda olsun. Bizim sıkıntımız yok.
Yedi dikiş attırdık. Buna şükür.
Bayram yoğunluğu hastanelerin acil servislerinde de kendini fazlasıyla hissettirdi.
Bıçağı e, çektim, yol kesildi. Acemi kasap, acemi.
Kimini kurban tepti, kiminin üzerine devirmeye çalıştığı hayvan düştü. Kurbanlık yerine kendini kesenler acemiliklerinin bedelini can acısıyla ödedi.
Kurban sürükledi beni, peşine sürükledi, düştüm yere, sürükledi.
Boğadan kaçarken düştüm, omuz çıktı.
Hayvanı keserken hayvan ayağını bir kurtardı bir koydu.
Kazaları ucuz atlatan acemi kasaplar acil servislere kendileri gitti. Durumu daha ağır olanlar içinse devreye ambulanslar girdi.
Bıçağı şey yaparken elime kayıverdi. Yani başka bir şey yok.
Bir kişi atıldı mı?